Oğlum daha dur. Bunun üçüncü çocuğu var. Dördüncü çocuğu var. Beşincisi var.
Aman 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 abi ne yaptın? Efe bu yaşa gelene kadar canımız çıktı. Şimdi Zeyno. Oo yok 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 yeter.
Herkes sen mi usta seri üretime geçsin?
O ne biçim laf lan? Atölye mi oğlum bizim ev? Mal mı lan benim çocuklarım?
Ya ben öyle mi dedim ya? Nereden anlıyorsun ya?
Siz Bahadır'a gideceksiniz. Çocuk satın almak istediğinizi söyleyeceksiniz. Biz de takipte olacağız tabii.
Nasıl?
İkimiz.
Çift gibi.
Evet, evet. Gideceksiniz. Diyeceksiniz ki biz evliyiz. Ee, kaç yıldır uğraşıyoruz, çocuğumuz olmuyor. Tamam mı?
Bunların mı çocuğu olmuyor Rıza abi?
Evet, sorun mu var?
Yani arkadaşlar dalyan gibi ikisi de maşallahları var ama... <clears throat>
Hadi, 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 hadi. İşinize bakın. Bu planı aynen uygulayın, tamam mı? Hadi.
Abi vallahi yapma ya.
Hakikaten be. Ne güzel olur değil mi bunların çocuğu böyle maviş maviş.
Şş, ayıp ama abi.
Hakikaten ayıp.
Ya inandırıcı gelmez adamlara diye dedim ben.
O hesapla senin hiç çocuğun olmaması lazım. Bu tiple.
Seni döverim oğlum. Yemin ederim seni döverim.
Abi, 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 Tamam yapma.
Yemin ederim döverim. Neyin var lan tipimin? Ha, neyin var oğlum? Tipimin neyi var? Ben sensin tipsiz.